Kimsesiz bir kulum ben bu alemde. Ne candan sevenim ne sırdaşım var. Kimsesiz bir kulum ben bu alemde. Ne candan sevenim ne sırdaşım var.
Kimsesiz kulum, tek başımayım bu dünyada. Bu dünyaya geldim geleli, kaderim bana hiç gülmedi. Ne günah işledim ki Rabbim yüzümü güldürmedi. Neden benim de şansım hiç gülmedi? Ne yaptıysam, hangi dala el attıysam, dalı değil, ağacı kökünden kuruttum. Ben hep kaybeden taraftım. Hiç kazanan olmadım. Hep oracıkta kala kaldım. Dostmuş, arkadaşmış, akrabaymış. Ben hepsinin sahte yüzlerini yaşarken gördüm. Ve yapılan kahpeliklere cevabım ise aciz oluşlarına gülmekti. Hiçbir zaman yılmadım, yıkılmadım. Hep Yaradan'a şükür ettim. Vardır bunda da bir hayır dedim. Babam Kürt, anam Türktür benim. 10 çocuklu ailenin en küçüğü de benim. Hiçbir insana ayrım gayrım yapmadım. Kötü biri değilim. Sevdiğim kadar sevilmedim bu hayatta. En can yakan darbeler ise hep en yakınım dediklerimden ve de en çok sevdiklerimden yedim. Canım yanarken, içim kan ağlarken bile acılarımı kimseye belli etmedim. Yine de yaranamadım ben insanoğullarına. Hayat acı yüzünü 16 yaşında gösterdi bana. Gurbet elle tanıştım tek başıma. Kimsesizliği bilir misiniz o yaşta? İşte kimsesizliğim de öyle başladı benim. Hayatım boyunca hiç özenti olmadım. Maddi yönden kimseye temah etmedim. Belki de bu yüzden de manevi insanlar ile imtihan edilişim. Kişiliğimden asla ama asla ödün vermedim. Ben açık sözlüyüm. Ne tuzak kurdum kimseye, ne de arkasından iş çevirdim. Hayatta hiç yoktur art niyetim.
Bende yalan dolan olmaz. O yüzden benim sevenim de olmaz. Biz insanoğulları insanca, insanca yaşamak, kardeşçe yaşamak varken neden birbirimize düşeriz? Üç günlük dünya için değer mi? Çevrem var ama hepsi merhabalık. Alıştım artık ben kimsesizliğe. Bunca yıldır hep ben çektim çile. Kimsesiz kulum ben bu alemde. Yüreğim dertli, derdim dünyadan ağır. Çaresiz dertlerin hepsi bir bir bende kalır. Yaşım 30'u geçti, ben çektim hep kahır. Çilesi bitmeyen bir kulum işte. Unuttum dünyada yürekten gülmeyi. Sevmeyi unuttum hem de sevilmeyi. Güzel bir gün yaşayayım derken, günlerim kederli, birbirinden dertli. Ah çilekeş ömrümden bir gün daha bitti. Kimsesiz kul gibi tek başıma bıraktı beni. Ben artık kaybettim umudumu dünyada. Dost dediklerim bıraktı beni yarı yolda. Ne yaptım ki ben onlara iyilikten başka? İyi olmak suç mu? Yoksa herkes iyi ama bir ben mi kötüyüm bu dünyada? Bu saatten sonra artık çok geç. Ben de acımam hiçbir kula. Eyvallahım yok artık insanoğluna. Eyvallahım yok artık insanoğluna.